Düşman geldi tabur tabur dizildi, aman dizildi, alnımıza böyle yazı yazıldı.
Evet sayın seyirciler, kameralarımıza eşek arısı yansıdı. Kendisi soğuktan donmak üzere bulundu.
Hadi hadi hadi.
Hemen abi. Şu arıyı etkisiz hale getirip devam ediyorum.
Sana mı bakmam gerekiyor?
Fark etmez, random hareketler de yapabilirsin.
İşte yüz elli araba getirdim gelirken, onlar çalışıyor şu an.
Gel bostana gel vay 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 vay.
üç ton da şeye bıraktım zeytini. Çekimhaneye bıraktım.
Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun?
Tabii abi.
Helal olsun sana.
Tabii abi. Ana dilim gibi konuşuyorum.
Yalan paralı olsa gene söyler miyim?
Kredi çeker gene söylerim.
Zeytinler çekili. Al şunu, al şunu, ırgat al şunu.
Bana ırgat dedi.
Ey dokunmayın çok fena ya.
Hanifi, Yakup gelsenize.
Geldik.
Naynini naynini yandan yandan. Hadi kız oradan.
sekiz bin üç yüz kırk, sekiz bin üç yüz kırk bir, sekiz bin üç yüz kırk iki, sekiz bin üç yüz kırk üç, sekiz bin üç yüz kırk dört, sekiz bin üç yüz kırk beş, sekiz bin üç yüz kırk altı,
Yedim vurdular. Nay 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 nay.
Solsa solsa her gün bayram olsa. Naynini naynini yandan yandan. Hadi kız oradan.
Ha? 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 Nereye gidiyorsun?
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden.
Aşkından paramparça bir kalbi taşıyorum. Gittiğin günden beri sanma ki yaşıyorum. Seni bana sorana haberim yok diyorum. Şimdi nerede Kimlesin bilmek istemiyorum. Dönsen bile, dönsen bile bulamazsın beni bende. Araya ayrılık girmiş, sen neredesin ben nerede? Dönsen bile, dönsen bile bulamazsın beni bende. Araya ayrılık girmiş, sen neredesin ben nerede?